Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene wartycoon'a devam ediyoruz. E, bugünlük şöyle bir gelişme oldu. Bugünlük maalesef ki e, G T A beş videosu gelemeyecek. Bugünlük sadece wartycoon videosu gelecek. Bunun da ufak bir hatırlatmasını yapalım. E, şöyle bir girelim oyuna. Oyunda on üç börtlük adam var. Ben daha deneyimli de olabilir. Deneyimsiz de. on altı kere ölmüş ama. altı kişi öldürebilmiş sadece. Demek ki oynayamıyor. Abi günlük çarkı ne zaman var ya? iki saat mi? Of. Keşke kayıttayken bir şeyler çıksa gene. Hiç kayıttayken bir şey çıkmadı ya. Şöyle ufak tefek hazırlıklar. İşte şu mouse'la bir şeyler öldürme görevimiz falan vardı. Kolu da doldur. Yani ufak bir envanter ayarlaması. Evet, şu her yer ikinin canını yükseltelim şöyle. Böyle canlı araştırmalar falan güzel olur. A W P'nin de mermilerini değiştir. Lazım olur abi. Şimdi görevimiz e, tankla yer aracı öldürmek olduğu için. Evet, şuradaki arkadaş bana sıkıyor. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Aa dostum, senin işin bitti ya. Öldüreceğim seni. Mecbur. Senin işin bitti. Sen yaşamıyorsun artık. Hiçbir şey yapamazsın. Sadece geliyorsun. Bir dakika. Evet ve patlattık. Çok güzel. Patladın dostum. Ve evet.
Tamam, neyle, nerenle sıktın acaba? Patladın. Evet, şimdi sırada kim var? Sırada kim var dostum? Mouse'a karşı bir şey yapamazsın. O dronlarını harcamasaydı belki beni patlatırdı ama. Aha, orada da var bir tane. Gurka geliyor. Lan! Lan! Ya yapma yapma. Abiciğim bak ben yukarı bakamıyorum. Hile ya bu. Al. Ben o Stinger'ı yemedim mi şimdi? Aha, yemedi. Dur, bir tane daha geliyor, bekle. Yedin onu. Hop, çok güzel. Heh. Böyle kaçarsın işte be zındık. Anca öyle böyle öldür. O işler öyle olmuyor canım. Tekrardan mouse spamlayacağım. Mouse parçam gitti ya. Bize gitmişken düşüren drone alayım bari. Öyle o helikopter kullanmaya benzemez. Uçak alırsam gösteririm sana kimin kaç bucak, artık dünyanın kaç bucak olduğunu ona göre ha. Bak hala gidiyor birilerinin. Aa, ebesinin amından sıkarsan. Bunu da vururum ama seni ona göre ha. Bu sefer kilitlenemezsin bak. Evet, nerede şimdi o arkadaş? Nerede nerede? Şu andaki burada herhangi bir vatandaş rıza yok ama düşüren drone orada mı ya? Adam orası. Ada deme ya. Etraftan botla spamlayabiliyoruz mu? Aa, of. Ben şimdi tam oraya kadar yüzeceğim ya. Aman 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 dur.
İnsan niye drone oraya düşürür? Siz sorun drone niye oraya? Ya soru bu olma. Herkes birilerine baskın atmaya gitmiş demek ki. Çatı bir bakalım. Nasıl hızlı gidebiliyor muyduk ya? Of, bu video gereksiz uzun olacak gene. Şunlara bakalım bari. Ben ya şu E yüzü ya da şunu açmak istiyorum. Helikopter. Hangisi o bilmiyorum. Unuttum artık oyundaki helikopterleri. Helikopter kullanan çok kişi kalmadı ki zaten. Bir Mi yirmi dört Hint kullanan var. O bayağı epik zaten. O kullananı kullanabilmeni başarabilenler yani epik zaten. Hemen basıyoruz. Şuna koş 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 koş. Böyle rampalardan mampalardan uça uça. Buranın bir canı vardı aynen. Köprülerin de vardı aynen aynen var. Şu ufak bir at.
Dostum eminim burası senin yerin değil. Ya hadi saldım seni ya. Öyle saklanıyorsun. Ardından drone kaldırıyorsun. Olmaz öyle. Olmaz dostum, erkekliğe yakışmıyor ya. Yapmayın şöyle şeyler. Evet, beş dakika sonra bitiyor. Tanklardan sonra mouse'uma can vereceğim. Oh, land vehicle, revive two players. otuz. Aa, bir seviye daha atlarsam Osprey'i alacağım lan. Bu helikopteri de istiyorum. Canım çekti. Yıldızı birazcık daha iyi. Klasik aldık. Ya yemin ederim nefret ediyorum ya. Helikopterlerden Allah çarpsın nefret ediyorum. Sıra bende biliyorum. Ya dur ya, aman boş ver görevi. Sana ders vermeye geliyorum, bekle. Dur sen. Sen bir dur. O iş öyle olmuyor.
Patlat patlat. Dur bak ben sana şimdi ne yapıyorum. Neyi alalım abi? Elimizde ne var? Harrier iki. Bas. Şimdi sana sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Ki senin kaç kilin var lan? on dokuz şu. Kilo. Amerika. Affedersin ama şimdi sövmek istemiyorum ama o anan domaltılacak. O anan domaltılacak. Bir görev yaptırmadın amına koyayım ya. İşin havalı. Ne geliyorum? Helikopter görevlerimize bakalım. Eurofon Tiger bu oyunda epikti. Ne vurdu gene bana ya? Dakikası saniyesi. Ya dakikası saniyesine server değiştiriyorum abi. Bak ne ya? Bütün zevkimin işini ediyorsunuz. Şu helikopterleri şöyle oynayanlardan nefret ediyorum. Ki böyle adamlar çok az var. Genelde mal gibi ya tank ya uçak oynayan var. Helikopter oynayan yok abi. Bu helikopteri de çok epik yaptınız değil mi? İnsan bir uyarır, radardan füze geldiğini uyarır. Ha şöyle ya. yirmi dokuz yirmi dörtlü bir adam var. Ah, yirmi sekiz kill on altı, tamam, on altı ölüm güzel. otuz sekiz on dokuz var. Tam aralarında bir şey var.
Benim şimdi parçam da yok değil mi? Spamlayabiliyormuşum mouse'umu. Benim güzel içici mouse'um. Normalde zaten ben Panter kullanıyorum da. Sırf görevi var diye bunu kullanıyorum artık. O adam disconnect attı. Ee düşman. Düşman yok galiba. Ortaya gidelim be. Araç da olur yani. Ha bak Mi yirmi dört Hint oynayan birisi var. Tamam bak. Buna saygım sonsuz. Adam öyle güzelce güzel oynuyor. Ama o helikopter var ya, o helikopter. Allah. Panter değil mi lan bu? Ha bak Mi yirmi dört Hint'te geldi, öldürdü beni, tamam. Ama tank parçalarımın da içine iyi ver patlatabilmişim. Ya da yok lan, patlamam, patlatamamış mıyım? Ya vallahi da bıktım. Billahi de bıktım. Her ikimi verin bana. Her ikime bir yükseltme daha basacağım. Aa, F dört oynayan biri de var. Şimdi Harrier iki ile bir şeyler yapabiliriz. Harrier iki ile yapabileceğimiz görevler ne?
Şu G-Sphere'i yapabiliriz. O Su elli yedi oynayan var, ona dikkat etmemiz lazım. Onlar genelde güzel oynuyor. Bunun da her şey max'tı zaten. Ayo. Benim en iyisi F yirmi ikiymiş lan da. Abi H iki daha bana göre ya. Aha duran var. Orospu helikopter neredesin? Nereye kaçtın? Şurada bir yerde bir atak matak gerçekleşti. Aha. Oğlum füze atlattırabiliyor lan. İki füzem kaldı. Şöyle oynarsam hiçbir şey yapamaz. Çarpacak ki onlar. Bana değmeyecek onlar. Senin.
Ya aman bir şu uçak var ya. Uçurdum bir tane. O o vursun bari ya. O vursun ya. Sen beni öldüremezsin. Ben öldürürüm. Abi arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Gerçekten oyuna girdiğime bir pişman oldum. Hiçbir şeyim kalmadı ya belki. O zaman bu videoluk da bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Şimdi ve hoşça kalın.